Yeni bir videoya hoş geldiniz. Videonun konusu Chapter birde gördüğümüz bu mektupla alakalı olacak. Ya sıradan bir mektup işte deyip geçmeyin. Çünkü dört chapter'dır yaşadığımız bütün her şey bu mektup yüzünden başladı. Yani küçücük bir kağıt parçası her şeyi nasıl etkiledi umarım daha iyi anlamışsınızdır. Bu videoda sizinle beraber araştıracağımız birkaç soru var. İlk ve en önemli soru, bu mektubu kim yazdı? İkincisi ise ne amaçla yazıldı? Aslında bu mektup olduğundan daha da çok şey anlatıyor. O zaman hadi videoya başlayalım.
Hmm, bakıyorum da yine birileri videoyu beğenmemiş. O zaman hemen şimdi videoyu beğen ve kanala abone ol, yoksa jumpscare yersin. Bana inanmıyor musun? Al o zaman.
Poppy Playtime Chapter bire başlamadan önce bu mektubu alıyoruz. Şimdi öncelikle mektubun üstünde ne yazıyor ona bir bakalım. Herkes düşünüyor ki on yıl önce bütün çalışanlar kayboldu. Biz hala buradayız. Çiçeği bul. Öncelikle bu üç cümleden ilkiyle başlayalım. Yani şu cümle. Herkes düşünüyor ki çalışanlar on yıl önce kayboldu. Zaten anlamışsınızdır ki bu ifade direkt olarak The Hour of Joy'u betimliyor. Yani teknik olarak çalışanlar kaybolmamıştı. Bir saldırıya uğramışlardı. Fakat bunların dışında doğru olan bir kısım daha var. Bazı çalışanlar bu olaydan kurtulmuş olsa bile şirketin daha da derinliklerine saklandı. Fakat bu sefer de orada can verdiler. Chapter dörtte de gördüğümüz üzere çalışanların bu planı çok da iyi gitmemişti. Ama bazı çalışanlar ise örneğin Doktor Harley Sawyer gibi bir deneye dönüştü. Yani dediğim gibi gerçekten de çalışanlar kaybolmamıştı. Sadece farklı şeylere dönüşmüşlerdi. Gelelim ikinci cümleye. Biz hala buradayız. Bu cümle zaten çok basit ve kısa bir cümle ama onun sayesinde sadece tek kişi değil birden çok kişi olduğunu anlıyoruz. Üçüncü cümle ise çiçeği bul. Yani çiçekten kastedilen şey Poppy'nin direkt olarak hapsedildiği yer. Peki bu yazıyı kim yazmış olabilir? Aslında bu sorunun cevabı için en büyük iki şüpheli var. Birisi prototip, diğeri ise Poppy. Sadece bu ikisini aldım çünkü şöyle bir şey var. Bu tarzda bir mektubu yazabilmek için öncelikle ellere ihtiyacınız var. Yani eklemi olan ellere ki kalem tutabilirsiniz. Üstelik sadece yazı yazma kabiliyeti de değil, belli bir zekanın üzerinde olması lazım. Çünkü böyle bir yazıyı doğal olarak Yarnaby ya da türevleri yazmış olamaz. Bunu siz de anlamışsınızdır zaten. Yani bu mektubu yazacak olan kişinin hem bayağı bir zeki olması hem de bir kalemi tutabilmesi gerek. Ve şüphelendiğimiz iki karakter de bunu yapabilir. Çünkü hem zekiler hem de bir kalem tutacak ele sahipler. Ama kağıtta görmemiz gereken çok büyük bir şey var. Ne mi?
Yazım yanlışları. Kağıda hemen bir göz attığımızda zaten ikisi de kabak gibi ortada duruyor. Zaten İngilizce biliyorsanız çoktan anlamışsınızdır ama yine de bakalım. Öncelikle burada disappeared kelimesi yanlış bir şekilde yazılmış. Zaten ekrana tekrardan kelimeleri koyacağım. Kırmızı olan kağıtta yazdığı şekli, yeşil olan kelimenin doğru şekli. Siz de alt alta karşılaştırarak zaten doğru olanı anlarsınız. Bundan bir sonraki kelime ise V R'ın kesme işareti. Ve burada da gözüktüğü gibi kelime bariz bir şekilde yanlış yazılmış. İşte tam da bu yüzden aslında bu mektubu yazanın prototip değil de Poppy olmasından şüpheleniyorum. Çünkü Poppy küçücük bir kız, bunu kendisi de diyor. Yani fiziksel anlamda değil, yaş olarak da küçük bir çocuk. Ve bu yüzden de doğal olarak bu mektubu yazarken yazım yanlışları yapmış olabilir. Bu yüzden işin sonunda bence bu mektubu prototip değil de Poppy yazdı. Fakat burada sorulması gereken daha da büyük bir soru var. Diyelim ki bu mektubu prototip yazmış olsun ya da Poppy yazmış olsun. İyi de niye yazsınlar ki? Çünkü düşünecek olursak prototipin bu mektubu yazması çok saçma. Saçma diyorum çünkü prototipin zamana ihtiyacı var. Ne için zamana ihtiyacı var ki? Diyor olabilirsiniz. O zaman size hemen şöyle anlatayım. Prototip Playtime şirketinin en altında bir laboratuvara ev sahipliği yapıyor. Ve bu laboratuvarın içinde bizim bilmediğimiz bir şeyler döndürüyor. Ve artık laboratuvarda her ne yapıyorsa Doktor Harley Sawyer'in tecrübelerinden de faydalanmak istiyor. Hatta prototipin ve Doktor Harley Sawyer'in karşılıklı olarak konuştuğu bir V H S kaseti bile var. O zaman buyurun kendiniz dinleyin.
Your suggestions?
To produce the results I'm after.
Have I made an error in allowing your survival?
Of course not. We just need more time to perfect the time.
Time is precisely what we do not have.
Then I suggest you find some more. That will give me labs access. At least with the two of us.
That is out of the question.
You must report. Fine. But you have no staff, virtually no test subjects. It's hardly ideal conditions. Even when this place was fully operational, we were beating our heads against this. You can't expect to do it on your own so quickly.
The situation necessitates it be done
quickly. I'm just giving you the facts. And the fact is, we need more time, or this isn't going to work. I can only be reactive up here.
Then of what use
are you? <laughs> You know I'm still your best shot at cracking that secret. If I weren't, you would have already killed me. A sound observation.
Yes.
You have made yourself useful. Provide me
more options.
I will try again.
Of course.
But
if you are stalling,
or worse,
remember,
your usefulness
is the only reason you were not stripped for meat and spare parts.
Evet, prototipin laboratuvarda ne dolaplar çevirdiği çok farklı bir videonun konusu. Hatta benim bunun için yaptığım bir videom var, istiyorsanız onu izleyebilirsiniz. Evet, şimdilik bunu boş verelim. Çünkü prototip şu an tam ne yapıyor bilmiyoruz ve bu önemli değil. Ama bildiğimiz tek bir şey var, o da zamana ihtiyacı olduğu. İşte tam da bu yüzden bu mektubu prototipin yazması çok saçma. Çünkü zamana ihtiyacı olan kendisi. O yüzden de bizi bile bile buraya davet etmez. Geriye tek seçenek olarak Poppy kalıyor. Hem yazış şekli olsun, hem kendi kafesine ait olan çiçeği çizmesi olsun, hem de yazım yanlışları olsun, bence bu iş Poppy'nin işi. Ayrıca şöyle de bir şey var. Mektupta gördüğünüz gibi çiçeği bul yazıyor. Ve biz aslında bu çiçekle iki kere karşılaştık. Önce Poppy'nin kafesini açarken, ondan sonraki ise laboratuvara indiğimizde. Yani aslında sadece bir cümle, yani çiçeği bul cümlesi bizim gitmemiz gereken bütün her yeri aydınlatmıştı. Bu gizemi çözüp buradan kurtulmak ya da bir şeyleri kurtarmak için tek yapmamız gereken çiçekleri bulmaktı. Bir de şöyle bir şey var ki prototip eğer bu mektubu yazmış olsa buraya gelmemizi isterdi. Fakat son sahneden anlıyoruz ki prototip buraya girdiğimiz için acayip sinirli.
You're not going to run. You're not going to fight. The charade is over.
Tamam tamam tamam. Herkes üçüncü gizemli karakteri bekliyor. O zaman söylüyorum. Bu mektubu yazmış olan kişi Kissy Missy olabilir. Çünkü Kissy Missy de büyük ihtimalle sadece minicik bir çocuk. Tıpkı diğer denekler gibi. Bunun dışında ise Kissy Missy'nin iyi kalpli ve bizim iyiliğimizi düşünen bir karakter olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de Kissy Missy tek arkadaşı olan Poppy'nin kafesini açmamız için bize böyle bir mektup yazmış olabilir. Hatta ne tesadüf ki Chapter ikide tam sıkıştığımız anda Kissy Missy sanki bizi eliyle koymuş gibi buluyordu. Yani şöyle de olabilir. Kissy Missy bu mektubu yazdı ve bizim geleceğimizi zaten bildiği için burada bekliyordu. Ve biz geldiğimiz anda da karşımıza çıktı ve bize yardım etti. Bu sebepten ötürü de bu mektubun tamamen iyi bir niyetle yazıldığını ve Kissy Missy'nin yazmış olduğuna inanmak istiyorum ben. Peki sizce bu mektubu kim yazdı ve neden yazdı? Teorilerinizi yorumlarda bekliyorum. Evet, video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman diğer videolarda ve diğer teorilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.